Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Haftalık bakımlarımıza başladık. Bugün açılımımızı canım koçlarımı yapacağım. Ee, yirmi yedi Ekim haftasını çekeceğim. yirmi yedi Ekim üç Kasım arası. Canım koçlarım, yükselen koçlarım, ay burcu koçlarım, koç olanlar da benimle uyumlanabilirler. Bu bir genel açılımdır. Canlarım benim, üzerinize uyanları alın. Uymayanları da dediğim gibi evrene iade edelim. Bakalım Koç burçlarını bu hafta ne gibi döngüler, alması gereken e, mesajlar, duyması gerekenler nelerdir? Şimdiden bütünün hayrına olması dileğiyle. Ayrıca birebir danışmanlık almak isteyenler YouTube kanalımdan da WhatsApp hattı üzerinden benimle birebir danışmanlık alabilirsiniz. Özel bakımlarımızı da oradan dediğim gibi yapıyoruz. Bakalım canlarım benim. Koç burçları seviyorum. Hanımefendileri, beyefendileri çok değerlidir. Değerini de bilsin herkes yani. Her insan değerlidir aslında. Şöyle kupa ikilisiyle de hafta, haftayı da tamamlıyoruz. Kasım'ın üçünü diyeyim. Canlarım benim, şöyle bir öngörü bakalım, bakalım, bakalım. Canım koçlarım. Şimdi canım koçlarım bu hafta bir konuyla alakalı beklentileri varsa tamamlanmaya doğru gidecekler. Yani bu beklentisi nedir? Süre gelen, geçtiğimiz yedi sekiz aydır, yedi sekiz haftada olabilir. yedi sekiz aydır mücadele ettiği bir konu üzerine özellikle para konusu, miraslık konularınız varsa bu hafta bunlarla alakalı iniş çıkış yaşama durumunuz varsa diyor bu konuyla alakalı bir gerginleşme. Aslında tamamlanmaya giden bir süreç ama sizi bir konu gelebilir. Ya dediğim gibi alacağınızdan çok fazla alamayabilirsiniz ya da mücadele ettiğiniz konu üzerine diyor ki burada canım koçlarımı e, yani alacağın neyle ilgili bir hak ediliş var burada. Tamamlanmaya giderken diyor bir engelle karşılaşabilirsiniz ya da alacağınızla alakalı, beklentinizle alakalı çok büyük bir miktar elinize geçmeyebilir ve bu konu sizi aşağı çekebilir. Burada dediğim gibi mirası kişi olabilir, e, patron figürüyle alakalı olabilir, bir hak ediliş var burada. Borç vermişsiniz alamıyorsunuzdur ya da dediğim gibi sizin paranızla alakalı, kendi paranızla alakalı, hak edişle alakalı bir sorun e, bu hafta gün yüzünde ya da sizi aşağı çekme durumuna söz konusu ya da gelme durumuna söz konusu olabilir. Ama diyor bu kısa bir süre bir şey için. Eğer ki mücadele ederseniz diyor hak edişin tamamını alma sürecine de girebilirsiniz. İlahiye çok bir şekilde dua eden koçlar var. Geçtiğimiz iki iki buçuk aydan beri maddi manevi daralmalardan geçiyorsanız, özellikle duygu olarak iniş çıkış yaşıyorsanız, bir gerginlik yaşıyorsanız, sabır çalıştığınız konular bu hafta e, bu haftayla alakalı biraz daha çok e, dinlenmeye ve çekilmeye ve izlemeye sizi yönlendirebilir. Ama para konularıyla alakalı yine dediğim gibi bir gerginlik, bir sıkıntı yaşama durumu söz konusu. Eğer ki e, mücadeleniz gerginlikle değil de böyle daha çok gözlemleyici olursa, için iş üstüne düşerseniz diyor, tamamen sizden size doğru dönecek durumlar ve sizin aleyhinize işleyecek durumlarla karşılaşma durumunuz ve tamamlanma durumunuz söz konusu olacak. Dediğim gibi dokuz, dokuz sayısı zaten tamamlanmadır. Bazı şeylerle alakalı artık bir sürecin sonuna geldiyseniz bu sürecin de sonuna, yani hayatınıza göre işte artık dinleme şeklinize göre de dediğim gibi niyetlenebilirsiniz canlarım benim. Hayatınızda hangi alanda zorluk çekiyorsanız maddi manevi bu konuyla alakalı geçmişten dokuzlu yedili vadelerden beri sürekli bu mücadele ettiğiniz konu üzerine ya dediğim gibi net bir karar verir üstünü kapatırsınız ya da mücadele et, et, e, e, mücadelenin ucunda dedi, yani mücadeleyi bırakmadan devam ederseniz diyor tamamlanma sürecine doğru, yani bir hak edişin de fazlasını alma durumu söz konusu olacak. Ama eğer ki işte az az olsun işte gelsin dediğiniz durumlarda da dediğim gibi sizi tatmin etmeyen durumlarla karşılaşma durumu söz konusu olabilir. Bu da biraz keskinlik. Burada beklentinizle alakalı açık olun diyor. Yani bir de gözlemleyici olmanızı ilahi sistem size özellikle bunu sizi yönlendirme durumu olacak diyor arkadaşlar. Burada eş olan, özellikle evli olan çiftlerle alakalı da dediğim gibi hanelerinde bir e, evlat sahibi olabilirler. Ya da e, evlatları varsa evlatlarıyla alakalı güzel bir gelişme olabilir. E, büyük bir e, bireylerin evlatları büyükse eğer bunlarla alakalı diyor güzel bir gelişme, bir mutluluk da alma durumları söz konusu olabilir. Yok benim e, çocuğum yok diyen bireyler, özellikle evli olan çiftlerin de e, bu yirmi günlük süre içinde sanki bir müjdeli haber, yani hanelerinde bir e, ya kendileri hamile kalabilirler dediğim gibi ya da çevresinde bir hamilelik haberi alma durumu ve e, tamamlanmaya doğru ya da mutluluğa doğru adım atma durumu söz konusu. Onların mutluluğunu ya da kendinizin mutluluğuna alakalı bir tamamlanmaya doğru sizi yönlendirebilir. Burada dua ettiğiniz bir konu üzerine beklentileriniz özellikle E, haber beklediğiniz bir telefon, bir mail varsa diyor bu konuyla alakalı da keskin ve kararlı bir şekilde güç gelecek size. Maddi manevi güç gelecek. Geçtiğimiz üç haftadan üç aydan beri iniş çıkışlı bir sıkıntınız varsa özellikle hayatınızda kaygılarınız, yani yol, yönünü bulamadığınız bir durum, çözüm noktasına varamadığınız bir konu varsa diyor bu hafta bunlarla alakalı çözüme ve net karardan sonra çözüme doğru sizi yönlendirme durumu söz konusu olacak. E, ve bu sizin hayrınıza olacak, güç gelecek. Yeter ki diyor bakın burada para akışı da var ayrıyeten. Para akışıyla para akışı geliyor ama diyor elinde tutmayı bil, değerlendirmeyi bil. Daha çok dediğim gibi tamamlama toprakla alakalı. Yani eline büyük bir miktar geçebilir ama diyor bu topraktan da gelebilir bu para. Ve bu konu sizi artık yatırımlarınızı sağlam bir şekilde yaparsanız diyor bununla alakalı da güçlü çıkacağınız bir süreçten güçleneceğiniz bir sürece doğru gireceksiniz. Ve artık bilginleşme açısından da birçok Koç burcu gelmiş. Neyin nasıl nerede davranacağını çok iyi bilen bir e, durumda ve ilahi sistemde destek alan bir durumları var. Geçmişle alakalı bir kayıp, iyi niyetinin suistimalı, e, işte dediğim gibi birinci derecedeki akrabalarla alakalı bir iniş çıkış yaşadıysanız bu hafta bunlarla alakalı bir süre daha e, bu konuyla alakalı yüzleşmeleriniz, bir gerginlik açısından birinci derecedeki akrabalarınız, eşinizin ailesi olabilir, eşiniz yoksa sizin aileniz olabilir. Ya da partneriniz varsa partnerinizin ailesiyle bir gerginlik yaşama durumunuz e, ve de e, keskin olma durumu söz konusu olacak. E, Birçok e, Koç burcu arkadaşlarımız geçmişten gelen bir durumla alakalı üzüntü de yaşıyor olabilir. Ya bir kayıp yaşadınız ya kayıpla alakalı da atamadığınız bir durum. Eğer ki beni ilişki bazında dinliyorsanız arkadaşlar, ilişki anlamında dinliyorsanız diyor ki burada geçmişi bırakamadınız, size yapılan bir durumu daha içinizden atamadınız. Yani burada duygularınızın sömürüldüğü, işte maddi manevi büyük bir kayıp yaşatmış da size olabilirler. İşinizden ayrılmış olabilirsiniz. Ya burada bir daralma, bir üzüntü, bir kendini kapatma, bir uykusuz geceler yaşıyorsanız diyor, sakin olun diyor. Burada vereceğiniz bir karar sizi aydınlığa doğru yönlendirecek. Ama şu olaydan bu hafta bir yirmi gün, bu hafta ya da bu haftadan başlarsak bir yirmi gün e, böyle bir iniş çıkış yaşama durumunuz söz konusu olacak. Geçtiğimiz bir hafta, geçtiğimiz on ay eğer ki bu durumlardan geçiyorsanız diyor bu haftadan sonraki süreçte bir yirmi gün daha sabredin canım koçlarım benim. Ve bu döngü sizin aleyhinize olacak. İlişkisi olmayan arkadaşlarımız varsa tanıştığı kişilere tek evlilik kararı alabilirler. Hayatınıza, hayatınıza dahil ede- edebilirsiniz. Artık ben Göreceğim, tanıdığım ilk kişiye evleneceğim diyebilirsiniz ya, bu de bu tutulmalar şu anda dediğim gibi burç burç bazında olduğu için gezegen geçişleri bir anda karar ve fikirlerinizi de, de fikirlerinize de yön verme ve fikirlerinizi de e, tamamlanmaya doğru yönlendirebilir canlarım benim. İlişkisi olanlar da adını koyabilir. E, ya da dediğim gibi evlilik kararı alabilirler. İlişkisi olmayanlara bir nişanlı, e, tanıştığı kişi bir nişan adı, bir söz olabilir. Böyle bir anda işte sen benim kaderim, kaderimsin, ben senin kaderinim diyebilirler. Yani bu hafta biraz daha çok hareketli bir hafta arkadaşlar. Ama sizin dediğim gibi özellikle para evinde oluyor bu. Ve de ikili ilişkilerle alakalı bir anda fikirler, bir anda e, düşünceler, bir anda kararlarınız değişebilir. Ama bu sizin hayrınıza mı? Evet. Yani hayrınıza olan, yani siz yapmasanız ilahi sistem sizi destekleyecek bazı konularla alakalı ve sizi tamamlanmaya doğru yönlendirebilir. Bu hafta özellikle evli olanlar ailesiyle, çocuğuyla, işte eşiyle daha çok zaman geçirmek isteyebilir. Biraz daha çok dış, dış dünyadan bir arınma, işte bir dinlenme, biraz daha çok ruhunu, bedeni tazelemek isteyebilirler. Çok ihtiyaçları olabilir böyle durumlara. Dışarı, dışarıya bir kendini kapatabilirler ve işte ailesiyle, evlatlarıyla, çoluk çocuğuyla zaman geçirmek isteyebilirler ve onlar onların enerjileri kendilerine çok iyi gelebilir. Özellikle bekar olanlar için de dediğim gibi yeni insan hayatınıza girebilir. Geçtiğimiz üç vadeden beri, üç hafta, üç aydan beri bıraktığınız bir ilişkiyi ya da aldanma ve aldatılma siz yaşadıysanız, kandırılma ve üzüntülere böyle bir durum içine geldiyseniz diyor ki bu haftadan sonraki süreçte hayatınıza gireceğiniz kişi geçtiğimiz üç aydan beri böyle bir döngünün içine sizi çıkarabilir. Ve tanıdığınız kişi size güzel bir enerji akıtabilir ve size yön verebilir. Ama burada diyor ki karşı taraftaki, karşı tarafa tanıştığı, tanıştığı, yeni tanıştığınız kişilere geçmişle alakalı durumlardan hiçbir şekilde bahsetmeyin diyor. Geçmişi kapatın. Geçmişte bana bunu yaptı. Geçmişte ben bunlarla karşılaştım demeyin. Siz bundan sonraki sürece dediğim gibi ağırlık verin diyor. Ve o sayfaları kapatın. Eğer ki siz de bazı şeylerle alakalı vedalaşırsanız diyor, yeni yeni başlangıçlar sizin kaderiniz ve döngünüz olacak diyor arkadaşlar. Sizi tamamlanma sürecine dedim evlilik kararı da almaya yön verebilir. Birçok insan ruh eşini bulmuş olabilir. Bir ruh eşiyle adım atabilir yeni bir hayata. E, tanışmayanlar da ruh eşiyle alakalı bir bağlantı içine girebilirler ve tamamlanma yoluna girebilirler. Aynı şekilde bir tanışmadır, bir dediğim gibi Bir tanıma sürecine doğru yön verme durumları söz konusu olacaktır. Ve beklentiniz özellikle iş konumu, iş haberi bekliyorsanız benim yorumlarda ben bunu çok çok görüyorum. Ee, diyor, diyorsanız eğer ki benim işim yok, iş haberi bekliyorum derseniz bu süreç biraz daha sürebilir arkadaşlar. Ağır giden bir işinizin ama sağlam bir şekilde ise gelişidir. Bir haber bekliyorsanız üçü, e, ayın on üçü, yirmi üçü, e, bu ayın e, kaçı diyeyim size? yirmi üçü geçti. Kasım'ın üçüne kadar süreçte bu döngüler biraz daha çok gelecek ama ağır bir şekilde gelecek ama sizi tamamlanmaya da yönlendirecek. Diyor ki burada bir şeyin emeğini veriyorsan diyor onun kaymağını zaten geçtiğimiz bir hafta birli vadede çok çok dikkat edin. En geç bir ay arkadaşlar. Bu süreçte sizi çıkarma durumu ya da bu süreci sizi tamamlamaya doğru yön verme durumu söz konusu olacak. Yeter ki diyor ilahiye güvenin diyor ama diyor temkinli de olmaya çalışın. Vereceğiniz karar sizi güçlendirecek. Maddi manevi toparlatacak. Ve önümüzdeki süreçlerde toplu paraların belki bir ortaklık işine girebilirsiniz ya da bir fikir, hobi yapabilirsiniz. Çalıştığınız bir iş dışı da bir iş yapabilirsiniz. Ve orada da ek gelir olarak kazançlar e, sağlama durumunuza sizi yönlendirebilir ilahi sistem diyor. Sizin dualarınızın, dileklerinizin duyulduğu bir süreçten geçmişte sizin canınızı yakan ya da size sorun yaşatan kişilerin de e, bu hafta geçtiğimiz bir ay içinde onlarla alakalı bazı şeyler duyup üzülebilirsiniz. Ama dediğim gibi ilahi sistem diyor ki sen yaptıysan sen yaptıysan sen, ama onlar yaptıysa onlar senin gözünün önüne düşecek. Burada daha çok e, koçların yapabileceğini düşünmüyorum ama bazı e, arkadaşlarımız yükselenleri farklı olduğu için belki e, olur ya, insan halidir, bir hata olabilir. Bununla alakalı diyor ki varsa böyle bir durumun diyor ki helalleş, helalleş diyor, dua et, yoluna bak diyor. Ve ilahi sisteme teslim oldu. İki dileğin olacağı bu hafta, önümüzdeki hafta sizin özellikle dilediğiniz iki dilek net bir şekilde e, kabul olma durumu söz konusu ve hanenize tamamlanmaya doğru sizi yönlendirme konusunda e, ilahi sistemin de desteğiyle dediğim gibi tamamlanmaya doğru da gitme durumu söz konusu olacak canım. E, Koç burcu arkadaşlarımız inşallah ki bütün hayrına olur. Şurayla uyumlanan arkadaşlarımız özellikle enerji olarak yorumlarınıza yedi yedi yazarsanız yedi demek e, enerji demek, hızlı demek, güzellik demek, her şey üzerinize yedi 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 bereket demek. Akışta kalın arkadaşlar. Yorumlarda yedileri bekleyeceğim. Ve güzel evrenin güzel enerjileri üzerinize böyle yolunuza ışık gibi, üzerinize yıldızlar gibi dökülmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Yolunuz açık olsun canım. Koçlarımı seviyorum. Bir dahaki açılımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.